Sedat Peker yakın zamanda ne anlatacak ya da ne yazacak? Bu soruya dönelim. Çok yakın bir zamanda Sedat Peker, Samsun A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan ve eşine dair skandalları ortaya çıkaracak diye düşünüyorum. Erdoğan'ın önümüzdeki dönem hayallerinden biri e, Çiğdem Karaaslan'ı aileden sorumlu devlet bakanı yapmak. Bunun bir anlamı var. Burada yine bir siyasal İslam'ın iki yüzlüğünü görüyoruz. Karaaslan'ın e, başı açık, Aile Bakanı olmasının buralardan toplumun diğer kesimine bir mesajı var. E, vitrine koymak istiyor Erdoğan kendisini. Ancak bu bilgilerden e, hareket ederek bunun artık zor olduğunu söyleyelim. Üstüne de yeni bilgiler koyacağız. Bu yeni bilgileri koyduktan sonra da bu işin imkansız olduğunu göreceksiniz. E, Peker e, bu hikayeyi anlatınca e, birkaç gün önceki borsa operasyonu bile gölgede kalabilir. Şimdi hikayenin bir kısmını vereceğim size ama tamamını Sedat Peker anlattığında iki üç gün önceki bu Ünsal Ban, işte S P K Başkanı, onun A K P vekili kardeşinin içinde bulunduğu çark bile çok manasız kalacak. Çünkü iş gerçekten çok büyük, çok büyük yerlere uzanıyor. A K P'li vekili, e, Samsun'daki A K P'li vekilden söz ediyorum artık, Erzurum'dakinden değil. E, ama ilginç bir şekilde demek ki her şehre artık yolsuzlukları yayılmış durumda. A K P'li vekilin, yani Samsun vekili Çiğdem Karaaslan'ın eşiyle birlikte kurduğu Arme Konsept isimli bir firma vardı. Bu firmanın yıldızı böyle on yıldır filan çok parladı. Sadece hemşerisi Spor Bakanı Çağatay Kılıç'tan tam on bir ayrı proje aldı. Bu bir e, taahhüt konseptiydi ve A K P'den alınan projeler hayata geçirildi. E, şimdi Sedat Peker bu ilişkiler kapsamında, yani e, bu Samsun'daki dosyalar kapsamında, ki başka bir meseleyi de anlatacağım şimdi, kendisinde üç klasör dolu evrak olduğunu ifade ediyor. Karı kocanın, yani e, Çiğdem Karaaslan e, ve e, Dinç Karaaslan'ın bir e, tutkusu var. Bu da e, lüks yat. E, fakat e, son günlerde bu skandallar nedeniyle kullanmıyorlar. Bu skandalların e, temeli de aslında A K P'li vekillerin bu işi yaptığı, bize de ulaşır mı dosyalardan değil, birebir birebir e, Ünsal Ban ve Zehra Taşkesenlioğlu çiftiyle görüşme içerisinde olduklarından. Aslında bu görüşmenin teması da A K P'nin geleneği olduğu üzere alengirli işler akçeli işlere uzanıyor, göreceksiniz şimdi. Ünsal Ban ile Zehra Taşkesenlioğlu'nu barıştırmak için araya acaba kim girdi? Şimdi bu kadar anlattıktan sonra e, Samsun'u Çiğdem Karaaslan ve e, az önce Dinç dedim, düzeltiyorum, Direnç Karaaslan'ın bu ikiliyi barıştırmak için devreye girdiğini ifade edelim. Ünsal Ban ve e, Zehra Karaaslan'ı ilk etapta barıştırdılar. Söylenen, iddia edilen, ileri sürülen bu. Ancak e, barıştırma isteği böyle hani bir arkadaş sevgisinden ya da bir yoldaşlık, A K P'likten değil. Bu ilginç bir yerden geliyor. Netflix isimli bir e, kağıttan geliyor. E, bu kağıda beş yüz milyon ve bir milyar T L arasında olduğu söylenen parayı yatırmışlardı Çiğdem Karaaslan ve Direnç Karaaslan çifti. Ortalık karışınca paralarının akıbetinden korktular anlaşıldığı kadarıyla ve arkadaşlarını, yoldaşlarını bu haseple, bu nedenle barıştırmak istediler. Karaaslan çifti dün sabah itibariyle Süleyman Soylu'yla görüşmeye gitti. Süleyman Soylu ilginç bir şey söyledi bu çifte, milletvekili ve iş insanı olan e, eşine. Dedi ki onları dedi, yani Ünsal Ban ve Zehra e, Taşkesenlioğlu'nu barıştırmaya gittiğinizden haberim var ama bu borsa kağıdından, e, Netflix isimli kağıttan, yani beş yüz milyon ve bir milyar T L arasında e, para koyduğunuz iddia edilen kağıttan haberim yoktu dedi. Bu borsa tutkunuzdan haberim yoktu dedi. E, haberi olamazdı. Neden olamazdı? Çünkü bu kağıt Armağan isimli kişiye kaydettirilmişti. Hani görüyor musunuz siyaset çarkını hep paravanlardan işliyor. A K P, aslanım A K P. Ya bu sistemleri çok güzel kuruyor. Karaaslan çifti meşhur, dillere destan bir tekneleri var. E, işte e, Karadeniz kenarında oldukları için, ama Karadeniz'de e, kalmıyorlar sadece. Şey de seviyorlar. E, Akdeniz sahillerini de seviyorlar. Ege'yi de seviyorlar. Marmaris açıklarındaydılar. E, borsa dosyası patlayınca Ankara'ya döndüler. İki nedeni vardı. Biz böyle bir ortaklığın içerisindeyiz. Bir e, kaygıları vardı. İkincisi de şuydu.
Ya biz çok büyük para yatırdık. Ortalık karışık. Bunları nasıl toparlayabiliriz? Bu arada şunu da söyleyelim. Çiğdem Karaaslan. Bakın bu kısım da çok önemli. Bakın e, hatta e, şöyle söyleyeyim. Bu kısım da çok önemli. E, Çiğdem Karaaslan kardeşinin üzerinden finans sistemi kurdu. Bir daha tekrar edeyim. Çiğdem Karaaslan, yani A K P Samsun Milletvekili, kardeşinin üzerinden bir finans sistemi kurdu. Ne yaptı biliyor musunuz bu finans sistemiyle? Hani hep kafamızda şu e, sorular, e, çılgın sorular var ya, ne yapacaklar? Kaçacaklar mı? Savaş mı çıkaracaklar? Yoksa paşa paşa iktidarı teslim mi edecekler? E, kaçacaklar gibi görünüyor buradan da. Çünkü para kaçırmak isteyen A K P'li yandaş ya da A K P'li yoldaşlarının paralarını coin üzerinden bağlamaya başladı. Kardeşinin kurduğu firmayla. Şimdi şunu da söyleyelim. Biraz bilgi verelim ki hani ne, ne kadar bildiğimiz, ne kadar e, e, neler yaptıklarını anladığımız onlar tarafından da anlaşılsın. Ankara'da dört katlı bir binaları var. İsmi Arme. Hani söylemiştik ya, çılgın ihaleler aldılar. Sadece Suat Kılıç döneminde on bir e, kamu ihalesi aldılar e, ve dizaynlar yaptılar. İşte o da Arme diye de aynı finans üzerinden de böyle gitmişler. E, burada Direnç Karaaslan'ın biz çok şaşalı bir yaşantı içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu yaşantıyla da magazin dilinde şöyle söylenir, göz dolduruyor. E, bu göz doldurma da şöyle oluyor. İş insanlarını e, bu dört katlı ofisin en üst katında ağırlıyor. En alt kat döviz bürosu e, bu dört katlı ofisin ve yine iş insanlarını etkilemek için de lüks teknesiyle onları seyahatlere çıkarıyor. Deniz yolculuklarına çıkarıyor. Böylece ne yapıyor biliyor musunuz? Böylece keriz silkeliyor. Yani istediği kağıtlara yatırım yaptırıyor ama iş patlıyor. İş patlayınca hiçbir iş insanı şikayetçi olamıyor. Çünkü e, eşinin bir A K P vekili olduğu biliniyor. Yargı ve emniyetin A K P'de olduğu biliniyor. Buralardan bir şey çıkmayacağı, hatta başlarına bela alınacağı biliniyor. Sistem bu. Şimdi ne oluyor? Peki Süleyman e, Soylu ile görüşme sonrası kendisi, yani Çiğdem Karaaslan ve eşi Direnç Karaaslan Cumhurbaşkanı'ndan da bir randevu aldılar. Ee, Süleyman Soylu Kendisiyle e, görüşmelerin içeriğini bildirmişti Cumhurbaşkanı'na. Bakın bir daha söylüyorum. E, hani Süleyman Soylu demişti ya, e, sizin barıştırmaya gittiğinizi biliyordum ama kağıtlarınızın olduğundan, Netflix isimli kağıda yatırım yaptığınızdan haberim yoktu. Bunu bildirmişti Süleyman Soylu Cumhurbaşkanı'na. Fakat eksik e, bilgi vermişti. E, bu bilgiyi de Karaaslan çifti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gittiklerinde Erdoğan'a anlattılar. O da şuydu: Süleyman Soylu şöyle demişti bu e, nadide çiftimize: bir ay bu işlerle ilgilenmeyin, bu iş bir kapansın. Ondan sonra da e, bir biçimde yine toparlandıktan sonra işe bakarsınız. Evet, bir oda dolusu e, klasör Sedat Peker'in elinde. Bir kere daha söylüyorum ve net olarak söylüyorum. Bir oda dolusu klasör var. E, üç klasörün bu dosyaya ait olduğu iddia ediliyor. Nereden aldık bu bilgiyi? Sedat Peker'in yakınlarıyla temas kurduk.